Para kazanmanın bin bir türlü yolu var. Bizler Ahmet Caner, Burak Seyman ve Kadir Köymen, 3 girişimci ve ihracatçı, bu podcast'te size sıra dışı ve ufkunuzu açacak işlerden bahsediyoruz. 1001 İş başlıyor.
1001 İş'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Ben Burak Seyman. Bu bölümde Temiz Mezar adlı işi inceleyeceğiz. Temiz Mezar, mezarlıklar için bakım, temizlik ve çiçeklendirme yapan bir girişim. Daha çok sevdiklerinin mezarlarına yakın yerde yaşamayan insanlara mezar temizliği hizmeti sağlıyor. Detayları konuşmak üzere sözü Ahmet Bey'e bırakıyorum.
Merhabalar. Burak Bey'in bahsettiği gibi bu hafta temizmezar.com'u inceleyeceğiz. Yani burada ilgimizi çeken şey şu, aslında bir inovasyonu düşünürken biraz da yazılım dışı sektörlere bakmakta, buradaki problemlerle ilgili düşünmekte fayda var. Bunu göreceğiz. Burak Bey'in söylediği gibi bu girişim çok sade bir iş yapıyor. Herkesin anlayabileceği gibi mezar temizliği ve bakım işini belli bir paketler halinde, yani fiyat ve ücret bedeli karşılığı dijital ortamda bu hizmeti almanızı sağlıyor.
Evet, bu paketler içerisinde hemen örnek vermek gerekirse bakım paketi var. Sizin mezarınıza bakım yapıyorlar, temizlik yapıyorlar. Çiçeklendirme paketi var. Bu mezar hem temizleniyor hem çiçeklendiriliyor. Taşlama, çiçeklendirme paketi var. Bu sefer en premium hizmet hem çiçeklendirme hem daha güzel taşlarla daha güzel bir görünüme kavuşturuluyor. Paketler bu şekilde. Yani işin teklif kısmı bu şekilde.
Evet, yani burada insanlara sunulan hizmet ve çözülen problem de şu galiba, vakti olmayan ama sevdiklerine bir vefa borcu ödemek isteyen, içini rahat etmesini isteyen insanlar, özellikle şu an bu girişim İstanbul'da hizmet veriyor. Bunu uzaktan fazla bir prosedürle uğraşmadan ADAPAFTA numarasını vererek sevdiklerinin naaşına, mezarına belli bir hizmeti satın almış oluyor ki herhalde insanların içi rahat ediyordur.
Ben burada söze gireceğim. Bir türlü giremiyorum çünkü konu öyle garip ve hassas bir konu ki mezarlar falan bizim hepimizin hayatımızda kaybettiğimiz, çok sevdiğimiz yakınlarımız vardır ne yazık ki. Ve dolayısıyla bu mezar konusuyla öyle ya da böyle hayatımızda tanışmışızdır, haşır neşir olmuşuzdur. Benim de tabii aynı şehirde, Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da yine mezarları olan sevdiğim insanlar var. Ve ne olursa olsun ama yine de aynı şehirde bile olsak hayat gerçekleri araya ziyaretlerde araya bazen aylar, bazen yıllar giriyor. Ve ne olursa olsun bir bakım konusunda aynı şehirde olunsa bile bu tarz bir hizmetin alındığını biliyorum. Ve bu konuda da yani hizmeti nereden alınıyor dersek, hangi mezarda bir yakınınız, bir tanıdığınız varsa zaten o mezarın etrafında da bir müessese oluşuyor. Yani bir mezar bakım, işte sen gittiğin zaman hemen senin yanında zaten gelen sulama için yardımcı olan ya da bir çiçek falan dikilecekse hemen orada yardımcı olan lokal bir hizmet var.
<laughs>
Ve aynı zamanda onlar şey de veriyorlar, kart da veriyorlar. Diyorlar ki sen gittikten sonra da biz buraya bakarız falan. Ama bütün bu hizmetler teknolojiden tamamen uzak şekilde yapılıyor. Benim kendi gördüğüm, bildiğim kadarıyla. Hani bir tane WhatsApp'tan fotoğrafını çekelim, yollayalım bile yoktu. Burada anladığım kadarıyla bu temizmezar.com olayı dijitalleştirmek dediğimiz noktada, yani siz gelmeseniz de peşinizden en azından bir resim yolluyoruz ya da bir işte web sitesi sayfası veriyoruz ve o sayfaya girip en güncel halini, yani bize güvenmiyorsanız, sözümüze inanmıyorsanız en azından burada ispatı var, tarihiyle, şusuyla, busuyla paranızın karşılığını aldığınızı ispatlıyoruz gibi bir kırılma yaşamış sanıyorum ve bu sayede yepyeni bir pazara ulaşmışlar ya da nihayet güven kazanmışlar gibi bir şey var.
Evet, kesinlikle haklısın. Evet, kesinlikle haklısın Kadir. Burada aslında senin dediğin konuyu ben de yaşadım. Tabii ki vefat eden büyüklerimiz veya tanıdıklarımızın arkasından son görev yapmak için mezarlığa gittiğinizde buradaki müesseseden arkadaşlar size kart veriyor. Ki ben bir hikaye şöyle biliyorum. Bir yakınım buna çok yakın böyle durmadı, istemedi falan ama bir şekilde telefonunu aldı. Sonra orada bu işi mezarlığın içinde yapan arkadaşlar sormadan düzeltip fotoğraf atıyorlarmış mesela böyle.
Böyle girişimler de var. Ama Temiz Mezar burada sanırım şunu çözüyor. Bir kurumsal yapı var. Yani siz kişisel olarak tanımadığınız biriyle bu işi çözmek yerine aslında bir adresi olan bir şirketle muhatapsınız ki zaten verdikleri hizmetin kapsamını da güzel güzel bir şekilde ifade etmişler. Ama buna ek olarak biraz önce söylediğim gibi sadece şirket ve kurumsal bir yapıyla karşılaşmak değil, aynı zamanda bunu tamamen dijital ortama taşımışlar. Bence o da sınırlar ötesinden hizmet almasını sağlıyor insanların ki herhalde bizim burada bahsettiğimiz en önemli katma değerlerinden biri gurbette yaşayan Türk vatandaşlarının, yani bizim de eşimiz, dostumuz, akrabamız olan insanların aslında cep telefonu application'ıyla veya web sayfası girişiyle Almanya'dan, Amerika'dan, başka yerden bu işi alabilmesi ve ziyadesiyle de memnun olması olabilir yani. Çünkü ben de Amerika'da yaşadım. İnsan bazı şeylerin eksikliğini hissediyor. Yapınca da gayet mutlu oluyor.
Burada aslında benim vurgulamak istediğim nokta şu.
Evet.
Hani sizin bahsettiğiniz gibi zaten bu iş hali hazırda temizmezar.com kurulmadan önce de yapılan bir işmiş. Mezar bakım hizmetleri zaten bulunan mezarlıktaki bazı kişiler tarafından görülüyormuş. Ama Ahmet Bey'in bahsettiği hem güvenilirlik, kurumsallık hem Kadir abinin bahsettiği o iş yapıldı mı, yapılmadı mı, yapıldıysa bile bana bir fotoğraf bile gönderilmedi durumları bazı sorunları işaret ediyormuş. Şimdi Temiz Mezar'ın yaptığı aslında çok net olarak şu: yaptıkları iş dijitalleşmemiş. Yani bizzat kendi işleri bir farklı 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 bir durumda değişmemiş. Halen mezar temizliği yapıyorlar. Hatta belki kendileri yapmıyorlar. Halen o bölgede çalışan işçilere bu işi yaptırıyorlar. Ama bu işin sunumu değişmiş. Artık bu işin başvurusunu internet üzerinden yapabiliyorsunuz. İstediğiniz çiçekleri seçebiliyorsunuz. Kaç tane olacağını seçebiliyorsunuz. İstediğiniz taşları, renklerini seçebiliyorsunuz. Ve başvurunuzu ödemenizi internet üzerinden yapıyorsunuz. Böylelikle aslında siz sorgulanabilir bir organizasyona işi teslim etmiş oluyorsunuz. Bu birinci avantajı bence. Bir ikincisi, bu işi verdikten sonra da sürekli olarak Kadir abinin bahsettiği bu kişiye özel oluşturulan sayfa üzerinden yapılan işi görebiliyorsunuz. Yani siz orada o yakınınıza, sevdiğiniz kişiye olan bağlılığınızı o fotoğrafları görerek evet hani ben seni yalnız bırakmadım, ben seni halen sayıyorum, seviyorum hissini bu şekilde yaşayabiliyorsunuz. Bu da aslında yapılan iş değişmemiş ama Sunumu değişmiş ve gayet güzel bir iş ortaya çıkmış. Bunu gösteriyor.
Ve işin içerisindeki esas problem gerçekten nihayet çözülmüş. Yani müşterinin esas beklentisi çözülmüş. Ve ne mutlu ki dijital bir yöntemle çözülebilmiş. Çünkü dijital bir çözüm bulunuyorsa orada harika bir fırsat var demek. Ve burada o fırsat, yani bir beklentiyi karşılama, gerçekten paramın karşılığını alıyor muyum konusunu dijital çözme şansı olmuş. Yoksa bazen kuru kuruya sırf bir şeyi dijital bir şekilde yapacağız dediğimizde gerçekten bir problemi çözmüyorsa istediğimiz kadar bütün operasyonu dijitalleştirelim, illa bir katkısı olmayabilir. Burada gerçek ihtiyacın dijital çözülmesi konusu var. Bir de açıkçası şey konusu çok güzel bir fark. Diğer standart mezar bakımı yapanlar kafalarına göre bir şeyler yapıyorlar ve güzel tutuyorlar. Hadi bir resim yollasalar bile mezarın üstünde bir başkasının kararı var. Ve burada <clears throat> temiz mezar şey diyor, yani sen seç. Sen seç demek, yani en azından sen gitmesen bile senin fikrin gitmiş olsun. Hala orada bir şey yapmış olduğunu, senin bir dokunuşun olduğunu <clears throat> çok uzaktan da o hissiyatı yaşa. Bu da çok yine büyük bir operasyondur. Çünkü klasik küçük işletmeler herkesin işte tasarımını alacak da kim hangi mezarı nasıl istiyor, bunun ne datasını takip edebilirler, ne doğru düzgün yönetebilirler. <clears throat> Ama dijitalleşme sayesinde bu tarz böyle operasyonları da yönetebilmişler ve kişiselleştirebilmişler. Onu iş akışını hata yapmadan götürebilmişler. Yani dijitalleşmeyi tamamen müşterinin tam ihtiyacını çözecek şekilde kullanmışlar ve bu şekilde bir fark yaratmışlar.
Burada bir de şöyle bir konu var. Sizin de fikrinizi merak ediyorum. Bir tanesi büyüme konusu. Yani kendi ifadelerinde de zaten olması beklenen de o, iyi bir hizmet doğru zamanda doğru şekilde verildiğinde organik büyüme, kendiliğinden büyümeye girebiliyor. Birçok girişimde de aslında biz yatırım veya hani reklam pazarlama için ciddi bütçeler planlıyoruz veya düşünüyoruz. Ama burada gerçekten kendi ifadeleri yanı sıra benim gözlemim de bu işin organik olarak büyümesi, yeni bir çıta konduğu için, hizmet tam noktasal olarak yerini bulduğu için neredeyse satış pazarlama bütçesi minimum seviyede olmasına rağmen işin kendisi daha hızlı büyüyecek gibi görünüyor. Şimdi bu sadece İstanbul'da ve zamanla muhtemelen yani diğer şehirlerde de büyümeye devam edecekler. Ben şunu düşündüm, yani bu işler mesela bir 10 sene sonra tamamen dijital olmasa bile büyük bir çoğunluğunu buradan insanlar almak isteyebilir mi?
Ne diyorsunuz? Ya büyümesi nereye kadar gider?
Kulaktan kulağa etkisiyle büyümek zaten gerçek problemin çözüldüğünü gösterir. Pazarlamaya gerek kalmıyorsa, insanlar birbirine tavsiye ediyorsa gerçekten bu iş artık şey olur yani. Ucu bütün pazarı ele geçirir en nihayetinde. O yüzden de ben mesela web sitelerini incelediğimde açıkçası çok yetersiz buldum. En çok önemsediğim sorunun cevabını sayfalarında en dipte bir paragrafın altında son cümle olarak okudum. O da neydi? Hani hizmeti gerçekten alıp almadığımı nasıl görüyorum diye merak ettim. Sayfayı inceledim. Oraya küçük bir yazının içine yazmışlar. Biz sayfa yapıyoruz, web sayfası yapacağız. Oradan görebileceksiniz diye. Demek ki hani bu kadar kötü bir şekilde sayfa yapmalarına rağmen bu kadar başarıyorlarsa aynen dediğin gibi yani kulaktan kulağıyla ilerliyorlar ve problemi kökünden çözmüşler. Doğru bir ürün yaparak ve bunun er ya da geç kalıcı kat etkileri olacağını düşünüyorum ben ve kulaktan kulağa herkesin alışkanlığına dönüşecektir.
Peki hadi sen bu işe bir yatırımcı olmak ister miydin? Veya iş ortağı olmak ister miydin? Yani sıfırdan, başlangıç noktasından hani büyüme veya gideceği yere düşündüğünde ya bu başarılı iş, hani ben de düşünsem bu iş fena değil yani aklıma yatıyor der miydin? Yoksa eksik kalan bir tarafı var mı?
Ben açıkçası pazarlamasında bu kadar sıradan ben etkilenmedim sayfalarından ya da tanıtımlarından, videolarından çok etkilenmedim.
Hı hı.
Ona rağmen bu kadar güzel ilerliyorsa bir de üstüne hani pazarlamanın da doğru yapıldığı bir yerde bir de ekstra katlanarak hızlı büyümesi. Çünkü kulaktan kulağa da bazen bir bölgede sıkışıp kalır.
Hı hı.
Yeni bir şehri ele geçiremezsin kulaktan kulağıyla. Orada senin de pazarlama gücün olması lazım. O yüzden ben burada çok daha hızlı yayılması bakımından çok daha fırsat gördüğüm için kendi adıma yatırım yapmak isterdim.
Ben de şöyle şey yapacağım. Ben burada mesela premium bir ürün olmasını beklerdim. Yani zaten bütün segmentler için aynı şey. Yani hani mezar, Türkiye'de 4 milyon mezarlık varmış. Bu zaten çok büyük bir pazar. Bütün düşündüğünüzde büyüme potansiyeli çok yüksek. Ama bunun yanı sıra sanki benim tahminim, yani yurt dışında olan birçok kişi demeyeyim ama bir kısmının geliri gayet iyi. Tabii dövizle de para kazandıkları için. Ana kitle, hedef kitle olarak düşündüğümüzde onlar bu işten, bu hizmeti kolayca satın alabilecek kitle olarak düşünüyorum. Bu kitleye de neden bir premium paket olmasın? Yani Ben de aklımdan bu geçti mesela.
Çok doğru. Orada da bir fırsat var, katılıyorum. Bir de şöyle bir detay var. Bazen hani vefat yakın tarihte olunca insanlar başkasına hayatta vermiyorlar. Hatta yani küfretmek gibi oluyor. Diyor ki ben gelir kendi mezarımı bakarım diyor yani. Ama bir hayatta gerçekten belli bir süre var. O süreden sonra da gidemiyor, gitmemeye başlıyor ama halen bir şeyler yapmak istiyor. İşte o zaman aralığında bu firmanın devreye girmeyi bilmesi lazım. Şimdi çok şey oluyor yani acı üzerinden ticaret gibi bir şey oluyor ama yani mezar taşlarının üzerinde vefat tarihleri yazar. Ay, gün ve yıl olarak. Bunların isim, soyisim vesaire falan filan hani böyle bir şey dijitalliğe geçiliyorsa eğer ve dijitalin etinden sütünden faydalanmak söz konusuysa oraya bir timer kurulur. Şu kişinin işte vefatının üzerinden şu kadar süre geçtikten sonra ki o da bir pazar araştırmasıyla bulunur. İnsanlar, yeni müşteriler vefatın ne kadar üzerinden kaç hafta, kaç ay, kaç yıl sonra bu hizmeti almaya başlıyorlar. Üzerine bir istatistik tutulur ve onun üzerine genelleme yapılarak pek çok mezarın sahibine bir marketing çalışması, bir pazarlama çalışması sonradan yapılır ve doğru zamanda pazar çok daha büyütülebilir. Yani pek çok pek çok fırsatı daha var gibi görünüyor. Bu işin daha başında gibi görünüyor olaylar.
Yani ben bir söylediğini bir de diğer taraftan bakmak istiyorum. Yani bu hizmeti alan birinin gerçekten yurt dışında evet ilk sefer görevini yapmış, sonra dönmüş ve dediğin gibi bir sene sonra tekrar bu konu için hani Türkiye'ye gelmesi, birilerini organize etmesi çok kolay değil. Yani Amerika'da, Kaliforniya'da yaşayan bir doktor, babası vefat etmiş diyelim geçen sene ve bu sene ziyaret edemiyor. Belki de dijital ziyaret sayesinde ek olarak da bakım, çiçek veya diğer hizmetleri satın alıyor. O günü mutlu geçiyor olabilir yani. O günde hatta ya iyi ki böyle bir şey var deyip kardeşine, ötekine, berikine, yani kendi tanıdıklarına belki bunu yine sosyal medyada veya dijital ortamda paylaşabilir. Ve o gün biraz daha böyle kendini iyi hissedebilir yani. Çok da minnettar kalabilir. O yüzden dediğim gibi belki ilk sefer değil ama ondan sonraki zamanlarda bence insanları iyi hissettirecek bir şey.
Kesinlikle.
Burada şöyle bir şey de yapılabilirdi.
Katılıyorum.
Ben hani bir süredir onu düşünüyorum. Temizmezar.com hani ismiyle beraber doğrudan yaptığı iş mezarı temizlemek ve işte taş ve çiçeklerle süslemek üzerine kurulu. Ama hani bazı özel günler de var. İşte ne diyeyim? Mesela anneler günü var, babalar günü var veya belki o kişinin ölüm yıl dönümü var. Bu gibi tarihlerde yine bu temizmezar.com üzerinden bu kişiler o mezara belki bir hani çiçek bırakmak isteyebilir veya oraya teslim edilmesini istediği oranın üzerinde hani o mezarın üzerine yanında görmek istediği başka bir hediye varsa o teslim edilebilir gibi ek hizmetler de aslında olabilir. Hatta benim aklıma gelen hani bir sonraki hizmet, mezarların hani uzun vadede 5 senede, 10 senede, 15 senede işte kırılması, dağılması, bozulması gibi bir durum var. Burada da bir tamirat veya hani yeni başka bir mezar yapımı gibi belki ek hizmetler de sunulabilir. Yani bu işin aslında hani mezar içerisinde hangi tür ihtiyaçlar varsa bunların tamamının giderilmesi şeklinde bir yere doğru evrilmesi daha birçok
Katılıyorum.
fırsatı ortaya çıkarır. Hani yapılabilir.
Ve aslında biraz da çok özür dilerim Burak.
Daha çok estağfurullah.
Bitir, pardon. Ya bir şey daha var. Şimdi gelecekte gerçekten de her şey dijitalleşirken mesela Facebook hani bir dijitalde buluşmamızı, tanışmamızı, kaynaşmamızı sağladıysa şunu da duymuştum. Mesela Facebook'ta her yıl işte milyonlarca üyesi aslında ölüyor ve onların profil sayfaları artık sahipsiz kalıyor. Öyle donup kalıyorlar. Ve Facebook'a ulaşırsanız o kişilerin o sayfalarını artık bir nevi artık şeye çeviriyor. Hatıra defterine, yani ziyaret ediyorsunuz dijitalde. Onun profiline gidiyorsunuz, görürsünüz. Çoğu da bir şekilde öyle vefat eden kişilerin arkasından bazı kişilerin o kişinin doğum günlerinde vesairesinde o profil duvarına mesajlar bıraktıklarını, resimler, çiçekler, dijital tabii bunların hepsi, o şekilde bıraktıklarını ve onu andıklarını, orada gösterdiklerini görürsünüz. Ve bununla alakalı bir ihtiyaç var. Ve temizmezar.com bu anlamda çok daha düzgün bir şekilde bir fırsat da doğurabilir. Yani o kişiyi seven insanların onu anmak için gittikleri bir yine profil sayfası ve bunu daha da işte mezara mesela, yani çok tabii özel şeyleri girmek oluyor ama bahsedeyim madem, yani çok yakın bir arkadaşımın, akrabam değil ama çok yakın bir arkadaşımın mezarına bir gün ben de çiçek diktirdim. Diktim yani. Ondan sonra Arkadaşımın ailesi de daha sonraki mezar ziyaretlerinde o çiçekleri fark ediyor ve aslında birbirimize hani o ortak kaybımız olan insan üzerinden birbirimize hani bir şey yapıyoruz aslında. Bir iletişim kuruyoruz. O kişiyi aynı anda anamasak bile yine de hepimizin onu andığını birbirimize haber veriyoruz. Ve böyle bir ihtiyaç da gerçekten var. O yüzden ben şunu demeye çalışıyorum. Bir mezarın tek bir sahibi yok aslında. Pek çok kişi, onu seven insan, ona halen bir şey yapmak ve onu seven diğer insanları da ben de hatırlıyorum ve anıyorumu söylemek için bir fırsat var ortada. Ve Temiz Mezar o yüzden bu şeyi de, komüniteyi de ortaya çıkartabilir ve pek çok kişinin bir mezara bakmasını ve bu sayede aralarında belki de acıyı paylaşmalarını ve hatıraları paylaşmalarını sağlayabilir.
Doğru. Evet, anma görevini yerine getirmek, hatıraları yad etmek, bir vefa sunmak, yani insanların zaten mezar ziyaretindeki o manevi huzuru hissetmeleri bu ziyareti yapmalarına sebep oluyor ve bence çok güzel bir yere açtın Kadir. Yani bu sadece mekanik bir bakım temizliğinin ötesinde aslında manevi olarak bizi rahatlatacak ve orada yatan kişiyi de bu sayede anmış olacağız. Burak'ın da söylediği gibi yani çok daha fazla gidilecek bu girişimde çok daha fazla gidilecek yol var. Peki şöyle bir şeyle toparlayalım istiyorum. Yani bütün girişimi şöyle bir değerlendirdik. Size göre yani bunun tek bir cümle veya tek bir alana toparlasak püf noktası nedir bu girişimin? Kadir?
Vallahi yani en özünde gerçekten insanların satın almayı durduran en can alıcı noktasını bulup onu bir şekilde teknolojiyle çözmenin yolunu bulmuş olmaları. Yani müşteri odaklılık ve dijital yatkınlık. İkisi birden birleşerek püf noktasını oluşturmuş gibi geliyor bana.
Ben de ekleme yapayım. Burak, istersen sen de kapanış yaparsın.
Olur.
Ben burada şöyle düşündüm. Senin dediğine kesinlikle katılıyorum. Problemi çözmek çok doğru noktada, doğru zamanda ve devamında da bunu dijitalleştirmek, omurgasını dijitale yerleştirmek gerçekten sınırları aşan ve çok büyümesine vesile olan bir yola gidiyor. Ama benim eklemek istediğim de şöyle bir konu var.
Biz sürekli girişimcilikten ve bu ekosistemden bahsederken aklımız yazılıma gidiyor veya o application'lara gidiyor. Ama gün içinde, insan hayatının içinde birçok alanda çözülmesi gereken ve bekleyen problemler var. Biz bu problemleri görüp önce probleme bir çözüm, sonra da bunun dijitalleşmesiyle ilgili kafa yorunca aslında böyle basit mekaniklerden müşteriyi doğrudan kazanabileceğimiz girişimlere de imza atabiliriz gibi görünüyor.
Çok haklısınız. Ben de zaten başta söylediğim gibi şöyle düşünüyorum. Yani şu an bizim dijital yollarla değil, bizzat normalde normalde nasıl yapılıyorsa öyle yapılan, halen geleneksel yollarla yapılan, internete bağlanmamış birçok, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, internet ile satın almadığımız, internet ile kontrol etmediğimiz, ulaşmadığımız birçok iş var. Hani örnek vermek gerekirse bundan 20-25 sene önce biz bir otel rezervasyonunu da hani internet üzerinden yapmıyorduk. Belki otelle konuşuyorduk, belki bir acenteyle görüşüyorduk. İşte bir otobüs biletini, bir uçak bileti internet üzerinden almıyorduk. Ama şimdi artık bunların hepsini internet üzerinden yapıyoruz. Çünkü bu arayüz değişti. Bizim bu hizmetlere, bu ürünlere ulaşım yolumuz, yöntemimiz değişti. Bu Temiz Mezar'da doğrudan onun bir örneği aslında. Eskiden yapılan bir işin bu dijital arayüz ile yapılması sonucu yepyeni bir iş modeli ve gayet çalışan bir iş ortaya çıkmış. Bunun adına da sanırım hani teknik olarak süreç inovasyon diyorlar. Buradaki müşterilerin bu hizmeti bulma ve bu hizmetten yararlanma süreci değiştirilmiş. İşte bazı eklemeler yapılmış, bazı modifikasyonlar yapılmış, çiçekler, taşlar ve en sonunda sürekli bilgilendirmeyle güzel bir iş çıkmış. Ben buradaki hani rekabet avantajını, püf noktayı halen bu görüyorum.
Ben de bitirdik ama en sonunda yani bir de şöyle bir şey var. Bu dijital geçiş yapıldığında, yani gerçek dünyada klasik yöntemle yapılan şey dijitale aktarılınca önce sadece bir pratikleşme, hızlanma oluyor. Ama hala aynı iş yapılmaya devam ediliyor. Ama er ya da geç dijitalde biraz zaman geçince bu sefer eskiden mümkün olmayan ürünler ve hizmetler de kendi kendisini göstermeye başlıyor. Dijitalin pratikliği ve esnekliği sayesinde. Ve bugün yaptığımız bu sohbette de aslında bunların da ne kadar çok olduğunu, yani dijitale geçtikten sonra eskiden yapılamayan ne kadar değişik yeni ek ürünler ve hizmetler olabileceğini zaten yeniden fark etmiş olduk. Temiz Mezar belki bunu kendiliğinden yapacak. İşte o yüzden yatırımcı olur muyuz, olmaz mıyız konuştuk. O yüzden yatırımcı olmak mantıklı gibi geldi. Çünkü dijitale yeni geçmiş yerlerde daha çok fırsat var. Umuyoruz, göreceğiz nasıl gelişeceğini. Ben de başarılar <laughs> diliyorum onlara.
<laughs>
Evet.
Çok çok teşekkürler. Ahmet Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, gayet güzel oldu. Yani hala ben konuştuklarımızı düşünüyorum. Demek ki yani bayağı bu alanda da yapılacak bayağı iş var yani.
Aynen, kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Hatta incelediğim günden beri de düşünüyorum. Aklımda sürekli. Hem ilham verdi hem de böyle örneklendirmelerle açıkladığımız için gayet güzel oldu. O halde bu bölümü sonlandıralım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. 1001 İş'in 5. bölümü temizmezar.com iş modelini ve detaylarını inceledik. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.